Evet, çok kısa ve net söylememiz gerekirse üç puanı almak e, çok değerli ve çok güzeldi. E, oyuncularımızı kutluyoruz. Ama oyunun bir beyaz bir de siyah yönünü tekrar gördük. E, bunu bir öz eleştiri olarak da kabul edersek e, biraz daha disiplinli, özellikle oyun ikinci yarısında enerjiler daha dipteyken e, kontrolümüz altındaki oyunu nasıl kontrolün dışına çıkardığımızı tekrar tekrar kendimiz değerlendirip oyuncu arkadaşlarımızla paylaşacağız. Saha şartları her iki takım için de aynı şekilde eşitti. E, bulunan ortamlar iki takım için de eşitti. O yüzden tekrar sözümün başında dediğim gibi üç puan değerliydi. Kazanmak güzel. Kazanma alışkanlığımızı, kaybetmeme alışkanlığımızı e, sürdürüyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.